Canlarım merhaba. Kadınlar için Kırmızı Hap kanalımıza hoş geldiniz. Bugün erkeklerin üzerindeki başarı yükünü ve bunu nasıl yöneteceğimizi konuşacağız. Hadi başlayalım. Güzellerim, erkekler doğdukları andan itibaren bir performans yükü altına giriyorlar. Toplum onlardan sürekli başarılı olmalarını bekliyor. Bu beklenti iş hayatında, sosyal çevrede, ailede ve ilişkilerde kendini gösteriyor. Sürekli yükselme baskısı, statü beklentisi, maddi sorumluluklar ve güçlü olma zorunluluğu onları yoruyor. Size çok önemli taktikler vereceğim güzellerim. Öncelikle sabah rutininizi düzenlemelisiniz. Güne başlarken erkeğinize pozitif enerji verin ama sakın bugün şunu başarmalısın gibi baskıcı cümleler kullanmayın. Bunun yerine bugün harika bir gün olacak diyerek onu motive edin. Akşam eve döndüğünde ilk 15 dakika iş konuşmaktan kaçının. Ona dinlenebileceği bir alan yaratın. Günün stresini atması için fırsat verin. Bu küçük ama etkili yaklaşım ilişkinizde büyük fark yaratacak. Başarıları kutlamayı ihmal etmeyin canlarım. Bir projesi bittiğinde özel bir akşam yemeği hazırlayın. Terfi aldığında sürpriz bir kutlama yapın. Ama bunu yaparken doğallıktan uzaklaşmayın. Abartılı kutlamalar ters etki yaratabilir. Dengeyi kurmak çok önemli güzellerim. Hafta içi iş odaklı bir program izlerken hafta sonlarını tamamen özel hayatınıza ayırın. Ama bu noktada kontrolü asla kaybetmeyin. Akıllı kadın, erkeğinin başarısını desteklerken ilişkinin kontrolünü elinde tutar. Başarılı bir yöneticiyi desteklerken farklı, girişimci bir erkeği motive ederken farklı, kariyerinin başındaki birini yönlendirirken farklı yaklaşımlar kullanmalısınız. Her erkeğin başarı yolculuğu kendine özgüdür. Güzellerim, unutmayın, bu teknikleri doğru uygulayan her kadın ilişkisinde muhteşem sonuçlar alacak. Erkeğinizin potansiyelini ortaya çıkarırken kendi değerinizi de unutmayın. Gelecek bölümde maddi güç ve duygusal denge konusunu ele alacağız canlarım. Sakın kaçırmayın. Güzellerim, deneyimlerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Birlikte öğrenip birlikte güçleneceğiz.